Arkadaşlar herkese merhaba. Hatun'la kavga ediyoruz. Bir saattir bu videoyu hazırlamaya çalışıyorum. Yaklaşık otuz tekrar oldu. Artık isyan ediyor. Şimdi bir kampanya yapıyoruz, tamam mı? Kampanyanın içeriği şu. Jighead. Doğru mu Cemile?
Doğru.
<laughs> Vallahi o kadar çok tekrar ettim ki bir video hazırlamak için artık böyle sıkıldı. O yüzden hızlı hızlı geçiyorum. Nedir bu kampanya? Bütün dostlar yararlansın. Böyle keyifli avlar yapsınlar. Ee, bugüne kadar beni tercih eden arkadaşlara da buradan teşekkürlerimi sunuyorum. Kampanyamız nedir? Arkadaşlar sabit jigheadler ve mafsallı jigheadler biliyorsunuz. Ee, kolay kolay piyasada bulamayacağınız sıfır nokta iki, sıfır nokta dört, sıfır nokta yedi, bir buçuk, iki buçuk ve beş gram ağırlıklı sabit jigheadler hazırlıyorum. Ee, mafsallı jigheadlerde de bir gramla on dört gram arası mafsallı jigheadler hazırlıyorum. Bunlar midye mafsallı ve top model mafsallı olmak üzere ikiye ayrılıyor. Biz ne kampanyası yaptık? Şöyle bir kampanya yaptık. Bak şöyle bir kutumuz var. Kutu elinize böyle gelecek. Bunun içerisinde doksan adet jighead var. Bu jigheadleri ben en çok tercih edilenler olarak bir, bir buçuk, iki, üç ve dört gram midye modeli olarak hazırladım. Ee, aynı şekilde alt tarafta da bir, bir buçuk, iki ve iki buçuk olarak top model hazırladım. Yanına da on tane hırsız iğne koydum arkadaşlar. Kutu içeriğimiz bu. Ee, Kadıköy'den, İstanbul Kadıköy'den rahatlıkla teslim alabilirsiniz. Elden teslim. Gelip görebilirsiniz. Ee, istediğiniz gramajı da tercih edebilirsiniz. Videonun sonunda gramajları da zaten belirteceğim. Ee, yanına kırmızı Yuvele dokuz numara iğneden yapmış olduğum, kendi hazırlamış olduğum hırsız iğneyi de koyuyoruz. Toplamda doksan adet ve on adet de hırsız iğne olan böyle bir kutu hazırladık. Bu Aralık ayı boyunca devam edecek. Bütün hobidaşlara buradan selamlar, sevgiler. Avlarınız rast gelsin. Bunu kendi gruplarınızda da yayarak destek olursanız sevinirim.